Sağla sağla. Devam et abi. Çok güzel. Çok güzel. Aynen devam. Sağ yap. Sağ yapmasın be. Gel biraz arka teker kurtar. Gel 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 gel. Gel öyle öyle gel öyle gel. Bekle. Arka kurtardı mı? Tamam. Gel kardeşim.
Mehmet abi hafif sağlı. Mehmet abi sağlı. Sağlı başkan sağlı.
Gel.
O zaman sol. Sol arka yaklaşmış. Daha sağ yaparsa düşer.
O zaman öyle yap. Yap yap. Gel.
Ya zaten buraya düşse de ne olacak ya?
Çok sol yapmasın bak.
Buraya düşsün abi.
Tamam dümdüz gelsin. Dümdüz gel. Dümdüz gel.
Mehmet. Mehmet. Orada bir şey yok mu abi?
Ne yok, sen dalga mı geçiyorsun?
Gel.
Macera daha yeni başlıyor.
Gel gel.
Hayır Mehmet abi sağlı ya.
Gel kardeşim biraz. Hayır, düz gel sonra sol yapacağım. Gel. Öyle yap. Sol yap sol. Sol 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 sol.
Sol sol.
Orkun sol yap.
Bir şey olmaz abi oradan.
Sol yap.
Bir şey olmaz orada bir şey yok.
Sol yap.
Dursun dursun evet. Bak oraya abi.
Oğlum adam sol yapıyor zaten. Nereye yapacağız abi solda?
Var ya gel. Gel.
Mehmet abi bakarak konuşmuyor ki.
Sol yap yaptık.
Tam sol yap gel öyle, öyle gel yani. Heh.
Selam abinin repliklerini tekrar ediyor.
Harikasın.
Harikasın.
Maşallah. Hı.
Süper.
Bir dakika bir dakika.
Selam abime sevgiler.
Bir dakika bekle. Hafif sağ yap.
Sen sevgi göndermiyor musun Selam abi?
Göndereceğim.
Gönderir misin? <laughs>
Az daha. Az daha sağ yap sağ.
20 santim sollu gel bir de diyor ya Selam'a. Bana bir diyor ya Harun'cum 20 santim bu tarafa gel. Bir daha söyle 20 santim bu tarafa gel. Ondan sonra diyor ki gelsene lan.
Gel.
<laughs> Ne konuşuyorum sana burada diyor.
Araba yerinden kıpırdamıyor.
Sola kırma, sağa gitmen lazım.
Murat ne diyorsun gülüm?
Güzel abi.
Gel.
Adrenalin için birebir.
Arka teker nasıl?
Kalabalığız şimdi bir şey olmaz. Tekken geldik oğlum bir de biz.
Biraz sağlı gitmesi lazım.
Hey hey başkanla.
Sizin cesaret.
Böyle yap, böyle yap.
Orkun sağına kır.
Bizim cesaret değil manyaklık.
Sağına.
Böyle kır, ha gel. Tamam şimdi hafif böyle. Gel. Çok kırma.
Orkun. Düzelt direksiyonu.
Ne istiyor?
Abi biraz sağlı götürün.
Sağlı. Hafif sağlı.
Biraz sağlı götürün.
Biraz sağ yap. Gel.
Biraz sağlı götürün. Durma şimdi biraz git.
Orkun durmadan git biraz. Tamam.
Tamam kurtardı arkası.
Şimdi sola devam et.
Sol sol.
Bir dakika şimdi.
Dümdüz al dümdüz.
Gel öyle, gel öyle.
Zaten otlar ezildikten sonra siz anlarsınız olayı.
Ha. Ha peki böyle gidiyoruz yani bir ormanlık çıktı diyelim ki geri mi döneceğiz? Ya da işte orman bölge müdürlüğü ormanı kesin mi bekliyoruz?
Nereye gittik ya?
Ama bence ikinci söylediğin daha mantıklı.
Allah belamızı verdi ya.
Sen çok kötü yedin ondan böyle oldu.
Abi iki tane fazla yedim ya.
Hayır. Pişmişlerden iki tane yedim, çiğlerden kaç tane yedim bilmiyorum.
Üç tane.
Gel. Ağacı geç gel. Ağaca dikkat et.
Nasıl olacak bilmiyorum. Oranı bilmiyorum. Biz geçen hafta dönmüştük. Bu hafta nasıl olur bilmiyorum.
Buraya kadar geldiniz mi?
Bu tarafa.
Buraya kadar geldik tabii. O yara kadar.
Buraya geçtiniz mi?
Tam sol buraya çıkacak.
Hayır, buraya geç. Buradan sonrasını bilmiyoruz.
Sol.
Abi sol yap. Bu tarafa, bu tarafa.
Ya sana göre sağ yani.
Buraya atacak. Devam et.
Pardon abi.
Orkun dur. Dur orada. Vinçleriz gerekirse.
Nasıl yani?
Tamam, bir araba geçti.
Gerekirse arabaları vinçleriz.
Ha pardon. Sıradaki.
Peki sıradaki.
Tamam.
Hadi Gürkan abi.
Gürkan abi. Bak. Barış abi.
Hadi abi.
Gürkan abi vinci aç da çatıya bağla gene ya.
Sana başarılar diliyorum bu yarışta.
<laughs> Murat endişelendi yalnız.
Buradan aşağı indiniz mi abi siz?
He?
Aşağı indiniz mi?
Buradan.
Evet.
Kardeşim biz burayı hayatımızda ilk defa görüyoruz. Rüyamızda bile görmedik.
Orkun!
Nereye ineceği konusunda hiçbir fikrimiz de yok.
Bir de buraya çıkacağız değil mi? Yok çıkacağız. Ha tabii. Ama bugün. Ama bugün.
Yürü git lan. Git. Bas git. <laughs> Adam Murat'ı korkutmayın abi.
Abi ben sıkıntı yok, veririm başkanım indirsin arabayı ya.
Oğlum bu başkan şey gibi bir şey değil lan. Belediye başkanı gibi bir şey değil amına.
Olsun. Ondan da hemen indirsin ben bilmiyorum.
Bak ne yapıyorsun orada?
Serkan abi.
Evin yarı çapı kadar var ha. Dikkat et ha. Oraya düşmesin sevgili.
Vallahi uğraşmaz. Bırakır gider.
Hadi gel.
Orkun abi.
Çek lan video.